Bir gün gözünü Antalya'da açarsın ve güneş farklı doğar. Doğa hayatı farklı selamlar. Sonra aradığını bulmak için bir yolculuğa çıkarsın. Bu arada eğlenmeyi de unutmazsın. Yepyeni yol arkadaşların olur. Dağları, tepeleri, yolları, denizleri aşarsın. Yolculuğunda senin gibi pek çok gezginle karşılaşırsın. Ama senin daha göreceğin çok yer vardır. Sonra doğa sana en güzel hediyelerini göstermeye başlar. Sen gezmeye devam edersin. Gezdikçe binlerce yıllık medeniyetleri yeniden keşfeder, geçmişi geleceğe bağlayan yollardan geçer, hem düne hem yarına bakarsın.
Ama sen yorulmadan aramaya devam edersen, doğa sana hazırladığı hediyeyi er geç karşına çıkarır. Sonra bütün yollar tek bir yerde buluşur. Başka türlü bir yerde. Tıpkı çiçekler gibi hayatın da rengarenk olduğu bir yerde. Biz çocuklar Expo alanını Antalya'nın en özel endemik çiçekleriyle yaratmaya başladık. Yepyeni bir gelecek Antalya'da yeşeriyor. Çocuklar, çiçekler ve tüm dünya için. Antalya Expo alanı nasıl mı olsun? Öncelikle her yerde bitkiler büyüsün. Sonra binlerce yıllık medeniyetleri simgeleyen binalar olsun. Ve tabii ki sular. İçinde kocaman bir de göl olsun. Unutmadan doğayla iç içe yaşayan hayvanlar da olsun mutlaka. Bir de dünyanın her yerinden ağaçlar gelsin. Sonra o ağaçlarda dört mevsim bir arada yaşansın. Ve en önemlisi yeryüzü ve gökyüzü bir sürü çiçek açsın.